Avni serbest vuruş kullanıyor ve kaleci Zafer topu göğsünde kontrol ediyor. Ankara'daki karşılaşmayı Ergül Yücedağ yönetiyor ve Ramazan Altay adına bir tehlike yaratıyor. Kaleci Ramazan gole izin vermiyor. Altay'ın bir başka atağı Muharrem ortalıyor. Sinan'ın kafa vuruşunda top üstten avuta gidiyor. Hayrettin'in vuruşunda Zafer topu ayağıyla karşılıyor ve korner. Gençlerbirliği ilk yarının son dakikalarında tehlikeli ataklar yapıyor. Mehmet'in şutunda kaleci Zafer topu kornere çeliyor. Gençler Birliği'nin bir başka atağı Rahim. Rakiplerinden sıyrılıyor. Hayrettin, top kaleci Zafer'den dönüyor, Özcan'a çarpıyor, sonra üst direkten geri dönüyor ve Müfit topu kornere gönderiyor. İlk yarı golsüz kapanıyor. İkinci yarı. İkinci yarıda da Gençlerbirliği Altay oranla daha atak oynuyor. Gençlerbirliği futbolcuları bu pozisyonda penaltı kararı bekliyorlar. Penaltı bekledikleri bir başka pozisyonda bu pozisyon, ancak oyun devam ediyor. Hayrettin'in ortaladığı top Ahmet'ten sekiyor. Altay'ın ani karşı atakları var. Reha ve kaleci Ramazan topa dokunamıyor, top avuta çıkıyor. Karşılaşmanın son dakikası içerisinde Ramazan'ın kafa vuruşunda kaleci Ramazan gole izin vermiyor ve karşılaşma golsüz sona eriyor.